Sayın milletvekilleri, şimdi de İçtüzüğün 62. maddesi uyarınca Halkın Partisi adına Sayın Jale Refik Rogers'ın geçen gün ülkemizde meydana gelen doğal afetle ilgili konuşma talebi vardır. Buyurun Sayın Jale Refik Rogers.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle ben de gerek Karpaz bölgesinde, gerek Girne bölgesinde yaşanan hortum ve dolu olaylarından etkilenen halkımıza buradan da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hafta sonu Girne'de Çatalköy'den Sadrazamköy'e farklı bölgelerde etkilenen yerleri gezdik, dolaştık ve gerek iş yerlerinde gerekse evlerde ciddi hasarlar var. Aynı zamanda çevrede yüzyıllık ağaçlar yerle bir olmuş durumda. Tabii ki tek tesellimiz can kaybı olmamasıdır ve Teknecik Santralı'nda etkilenen alanlar olsa da daha geniş bir alanın zarar görmemiş olması da gene hepimiz için bir tesellidir. Geçen senelerde de benzer felaketler yaşandı ve tarımla ilgili olan hasarlarda Tarım Sigorta Fonu bu hasarları karşılayabiliyor. Ama onun dışında kalan evler, iş yerleri gibi yerlerdeki hasarlar işte belgeleriyle birlikte kaymakamlığa iletiliyor. Kaymakamlık İlçe Emniyet Kurulu'nun başkanlığını yapıyor. Aynı zamanda bölgenin mülki amiri. Ama kaymakamlığın herhangi bir bütçesi yok ve bu başvuruları alıyor. Onların dosyalamasını yapıyor, yazışmasını yapıyor ama bunlarla ilgili müdahale etmek için bir bütçeye sahip değil. Ben burada bunu dile getirmek istedim. Hazır 2021 bütçesinin görüşüleceği, yakın zamanda görüşüleceği bu zamanda bunun da göz önünde bulundurulması ve kaymakamlığın doğal afetlerle ilgili yangın gibi bölgeleri etkileyen ciddi konularda acil müdahale edebilmesi için bir bütçesinin oluşturulmasının büyük önem taşıdığını düşünüyoruz. Bunu burada dile getirmek istedim. İklim değişiklikleriyle ülkemizde birkaç sene önce de ciddi sel felaketi yaşandı ve her sene farklı felaketlerle karşı karşıya kalıyoruz. Bununla beraber de hazırlığımızı yapmamız ve doğal afetlerle ilgili de acil müdahale edebilecek bir bütçe yaratmamız ciddi önem taşımaktadır. Bunu dile getirmek istedim. Çok teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkürler Sayın Jale Refik Rogers.